Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Dostlar merhaba. Saat 8:50 olması lazım. Şu telefondan da bakayım da. Ayarladığım gerçi geçen. Aynen. Saat 8:50. Bugün 29 Eylül Pazar. Bakalım pazarlar çok paket geliyor diyorlardı. Hani çok paket geliyor dedim. Randevulu teslimat da herhalde pazar seçilebiliyor. Kolay gelsin paketleri de geliyor diye diyorlar. Şuradan bir çıkış yapıyorum bir saniye. Gene bura... Ya arkadaşlar sizce Ankara, yani bir tek ben mi abartıyorum bilmiyorum da Ankara'da olanlar yazsın ya, bu kadar çok araba trafiği, bu kadar çok araba, ben son bir senedir falan inanılmaz derece arttı ya. Dün birkaç kişiyle daha konuştum, hani konudan bağımsız direkt onlar açtı konuyu. Hani herkesin dikkatini çekiyor, bu trafikle ne yapacağız bilmiyorum. Çok fazla kalabalıklaştı şehir. Bakalım hayırlısı. Konumuza dönelim. Kolay gelsin'in paketleri de geliyor dediler. Yani bugün büyük paketler de geliyormuş. Genelde hep şöyle 10 deslik paket falan taşıdım bugüne kadar. Ağır falan değildi. Bugün hepsi geliyormuş. Hatta işte orada binek çalışan arabalar var. Otomobiller. Onlar sığdırma konusunda sıkıntı yaşıyormuş. Bakalım 33 lira diyorlar. Keşke KDV'li taşısak bugün de. Bugünün daha farklı bir operasyonmuş. Gene aynı depodan çıkacağız. Ne yapar abi 33'ten? Bizim bir 65 paket taşımamız mı lazım? Hemen bir çarpayım. Ya bugüne 2000 lira yazdım aklımda. Çünkü hem pazarımızı yiyoruz. Değsin diye 65 çarpı 33, yani 62 çarpı 33 desek aslında 60 lira da kurtarıyor mu? Aynen 60 lira diyorum. 60 paket 2000 lira falan yazıyor arkadaşlar. Yani hedef 60 paket bugün. Birazcık paslanmışız zaten. 20 paket 30 paket çıkıp duruyoruz. 60 paket de buranın hemen hemen trafik yok desek saatlik 13 paket versek. 13 fazla mı dedim ya? 60 bölü 13. Yani 4-5 saatten aşağı sürmez arkadaşlar. O da trafik olmayan bölgeye gidebilirsek. Tahminimce de pazar günü Ankara'da öğlen 1'e 2'ye kadar trafik olmuyor. İnsanlar canlanmıyor tam.
Biz de tam o saatlere yakın bitmeye yani yarılamış oluruz. Bakalım bir depoya gidelim. Erzağımı hazırladım şöyle. Ayranımı aldım. Ekmeğimi yaptım. Deponun önünde de bunları hemen bir gömerim. Sonrası videoda arkadaşlar. Size keyifli seyirler. Dostlar merhaba. 60 paketimiz var. Gene Keçiören tarafındayız. Bir bakayım hemen nereden başlamam gerektiğine bir bakayım. Şuradan başlayayım aynen. Bakalım bizi nereye götürecek. <clears throat> Yani benim orada eleman da çok. Şöyle söyleyeyim. Dedikleri de doğru. Şimdi benim orada hem elemanları çok hem kurumlar var. Paket az. Böyle olunca paket çıkmıyor. Bir de bana geçen işte ilk geldiğimde öyle oldu. Atamayı yaptılar. Kaç 30 paketti. Balgat vermemişlerdi. 30 pakette kaç tane çıktı abi? 7 tane kurum çıktı mesela. Hepsini tek tek aradım. Oraya bıraktım. Yani böyle olması daha iyi dediler. Ben de bir şey demedim ya. 60 paket güzel. Zaten hedeflediğimiz paket sayısı. Yani bir iki tane fire çıkar bugün mutlaka. Bakalım 2000 yazsak güzel olurdu ama sınırda kalacak. Ya işte bugünün tek sıkıntısı şey dediğim gibi ya. Hani 40'tan hesaplanmıyor bugün. 33'ten hesaplıyorlar. Sistemler nasıl biraz farklı. Tam bilemiyorum.
Ama Allah bereket versin diyelim. Saatimiz 10.20. Şimdi ilk pakete 2,5 kilometre diyor. Oradan sonra sıkı bölge gelmiş. 60 paketim var. 50 noktam var. 50 tane noktaya uğrayacağız. Yani trafik olacağını düşünmüyorum. Çok beni boğacak bir trafikle uğraşacağımı düşünmüyorum. Bugün pazar. Saat 10.20. Ya bölgeyi tam bilmiyorum ama gene de kaçta biter abi? Ya saatlik 10 paket diyelim biz buna ya. Saatlik 10 paket deyip 5 saate bitiririm inşallah. 3 gibi 4 gibi biter en geç. Bakalım, size keyifli seyirler. Benim son durumlar böyle. Ben dediğim gibi bir 2 kilometre sonra ilk paketi vermeye başlayacağım. Sonrası zaten yakın gidiyor birbirine. Vurup vurup geçeriz. Bilgilendiririm.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the Light that sets me
Dostlar merhaba. Kapanışı yapalım. Saatim 2.45. Paketlerimiz bitti. Bir tane Kurtuluş tarafında olan bir adres var. Daha doğrusu Keçiören'deydim. Numarasını aradım, Kurtuluş'taymış. Benim eve doğru biraz yakın. Onu vereceğim şimdi. Ondan sonra faaliyetim bitiyor. 60'ta 60 yaptık. Çok şükür. Bugün firemiz yok. Bakalım iyi gidiyor. Hani bu sayılar çok iyi. Pazara zaten ben hesabımda 4 pazara 2000'den 8000 yazmıştım. Hafta içine de 30 ortalama verdim 26 günde. Hani böyle olursa şöyle diyeyim, tatlı tatlı çalışıyoruz arkadaşlar. Kötü değil yani. Bir de paketi gerçekten çok yorucu bir paket değil. Şöyle en azından ödeme yok. Para yatırma derdi yok. Para üstü verme derdi yok. Ama bölgeler çok büyük. Ama yapacak da bir şey yok. Şu an iyi yani. Bugünün 60 paketle çıkmam güzel oldu. Bugünün tek dezavantajı hafta içi 40 yazarken bugün 33 yazıyor. O kötü. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Bu videoyu da renderlarım. Seriyi böyle devam ettireceğim. Yani izlemek isteyen izliyor zaten. Kimseyi zorlamıyoruz. Beğenirseniz, abone olursanız destek olursunuz. Onun haricinde sizden istediğim bir şey yok. Zaten sorularınıza <laughs> hızlı bir şekilde cevap veriyorum ama bu aralar çalışıyorum işte akşamları. Mesela bugün de çok yorum geldi. Hiçbirine geri dönüş yapamadım. <clears throat> Ama şey yapacağım yani, dikkat ediyorum arkadaşlar. İlgileniyorum yani, eve gidince tek tek bütün yorumlara cevap veriyorum. Onun haricinde de diyeceğim pek fazla bir şey yok dostlar. Kendinize iyi bakın. Ben Oğuzhan Demir. Ailenizin kargocuyum. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.